Buraya davetle geldim. Tadını çıkartacağım. 25. sezonum. Bu sezonla birlikte. Bırakmayı da düşünmüyorum. Yarışım çakıştığı için katılamadım maalesef, üzülerek söylüyorum. Sadece son etaba geldim. Yani daha önce buraya ben tatile gelmiştim. Çok kez seyahat etmiştim ama yarış için gelmemiştim. Bence inanılmaz atmosfer. Tadını çıkaracağım.
Türkiye'de 4X Eliminator'ün bu ayağına katılan tek Türk sporcu benim. Normalde enduro sürüyorum ama kesinlikle bu yarışı kaçırmamak için buna da katıldım. Kesinlikle kendi yaşadığım yerde olması çok iyi. Çünkü diğer şehirlere gittiğimizde ne kadar otelde kalsak da çok daha yorucu oluyor. Hem Bodrum hem de Bodrum'da yaşayan bir sporcu olarak benim adıma çok iyi bir şey.
Evet ve sıradaki yarışmacımız İsveç'ten Hüseyin takip ediyor. Riyad is leading, in second place Faisal and in third place Attila. Fransa'dan Simon, Almanya'dan Felix, Türkiye'den Ege ve yine Türkiye'den Baran. So Simon from From Germany, Simon from France, and Orkan Emrah from Turkey, Veysel. Evet, giriş yapıyorlar. Anton Ulfstam, İsveç, Bjarne, Belçika, Cunani, Singapur ve Selim.
Güzel bir organizasyonu da burada Bodrum'da sonlandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bodrum Dağ Bisikleti Spor Kulübü tarafından ilki 29 Ekim'de anlamlı bir günde Fethiye'de gerçekleştirilen, ikincisi 31 Ekim'de Marmaris'te ve sonuncusu da bugün 2 Kasım'da Bodrum'da gerçekleştirilen ve Türkiye'de ilk defa eleme usulüyle yapılan bu büyük organizasyona Muğla Cup'a hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Bisiklet turizminin geneline baktığınız zaman dünyada turizmin %8'ini oluştururken bu henüz ülkemizde binde bir civarında seyrediyor. Onun için bu tür organizasyonlar gerçekten son derece önemli. Bodrum'da da Sayın Bodrum Kaymakamımız, Bodrum Belediye Başkanımız bu tür organizasyonlara, özellikle bisikletle ilgili organizasyonlara büyük önem veriyor. Bunun da karşılığında burada bu uluslararası karşılaşmalar gerçekleştiriliyor. Bugün dünyanın değişik ülkelerinden 60'a yakın sporcu ve gerçekten işlerinde olimpiyat şampiyonları, dünya şampiyonları, Türkiye şampiyonları olan önemli yarışmacılar vardı. Ben hepsini özellikle tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu organizasyonun Bodrum'da ve Muğla'nın 3 ayrı şehrinde, ilçesinde gerçekleştirilmesi çok kolay değil. Bugün üçüncüsünü sağ salim gerçekleştirdik. Marmaris'teki ufak bir kazamızın dışında bu zorlu etaplarda yarışmacılarımız başarıyla sonuçlandırdılar. Onların hepsini bir kez daha kutluyorum.
Sayın Selim Şenok.
Evet, en genç ve en yaşlı sporcularımız Teoman Soylu ve Selim Şenol.
Çünkü Sakarya'da Türkiye Şampiyonası vardı. Üçü de çok değerli sporcularımız, alkışlarınızla. Ve emniyet ekiplerimize de huzurlarınıza teşekkür ediyoruz.
The Governor of Bodrum, Mr. Bilgehan Bayar, will hand out the medals to the racers.
Hazır gelmişken diyorsun bari.
Bravo! Congratulations! Tebrikler!
Birlikte bir fotoğraf alacağız. Tebrik ediyoruz. Ediyoruz. Alkışlarımızla tüm sporcularımıza, Sayın Kaymakamımıza bir